Herkese merhabalar. A yüz bir sürprizleri biter mi? Bitmez tabii ki. Bugün Maslak Sanatkarlar mağazasındayım. Kendime şanslı müşteriler bulacağım ve soru soracağım. Diyeceğim ki A yüz birin sizce kaç şubesi vardır? Hadi şanslı kişileri bulalım. Buyurun. Merhabalar.
Aa, Nursel Hanım siz değil miydiniz?
Benim. Nasılsınız?
Ay teşekkür ederim. Çok şaşırdım. Siz nasılsınız?
İsminiz ne?
Gülizar.
Küçük bir oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Sizce A yüz birin Türkiye'de kaç mağazası vardır?
Türkiye'de. Ee, Nursel Hanım, ben ve ailem her zaman A yüz bir'deyiz.
İyi düşün.
Bunu tahmin etmem gerekiyor. Bir düşüneyim.
Evet.
beş bin az olur. dokuz bin diyeceğim.
Çok yaklaştın ama bilemedin.
Gerçekten mi? <laughs> Ya.
Ama ben seni boş göndermem.
Çok teşekkür ediyorum.
Sana bir sepet dolusu güzel A yüz bir ürünü veriyorum.
Ay teşekkür ediyorum. A yüz bir yine çok mutlu etti beni.
İyi günler. Ay ne güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi başkasını buluyoruz. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Ben sizi bir yerden tanıyorum.
Ben Nursel.
Siz Nursel Hanım.
Evet, nasılsınız?
Ben memnun oldum efendim. Teşekkür ederim. Ben İhsan Köksoy.
İhsan abi, bir oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Sence Türkiye'de kaç tane A yüz bir şubesi var?
Türkiye genelinde düşüneyim, tahmin edeyim. on iki bin üzeri olabilir.
on üç binin üzerinde çok yaklaştın, çak. Süpersin. O zaman sepetin de bayağı kalabalıkmış. Bu sepet de, şu güzel sepette sana A yüz bir'den hediye.
Çok teşekkür ederim. Ay, A yüz bir yine beni mutlu etti.
Rica ederim. Ay ne güzel, ne mutlu bize.
O zaman ben de size bir hediye ikram edeyim. Bir şiir okuyabilir miyim?
Ay çok sevinirim.
Çok güzel saçlarınız var.
Teşekkür ederim.
Saçlarınıza bir şiir okuyabilir miyim?
Olur.
Aşkını vermedin, saçlarından bir tek tel ver. Sen belki inanmasın, o tel saça öleyim. Sevgimi izah için nasıl misal vereyim? Söyle kaç tel saçın var, ben bir farz öyleyim.
Çok tatlısınız. Çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi A yüz bir'de her an her yerde karşınıza çıkabilirim.
Çok teşekkür ederim.
Bizi takip etmeyi unutmayın.